Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek çok önemli bir konuya başlıyoruz. Biliyorsunuz hepimiz borsada para kazanmaya çalışıyoruz. Özellikle bu videonun çok etkili olacağını düşünüyorum. Gerçekten bir şeye yatırım yaparken belki 3-5 dakika vakit ayırarak ufaktan kendi analizlerinizi yapmaya başlayacaksınız. Özellikle benim çok önemsediğim bir konu hisse başı karı yüksek şirketler. Buna kısacası dostlar HBK da diyoruz. Çok önemli bir konudur. Bu neye yarayacak? Örnek veriyorum dostlar. A şirketi ile B şirketi arasında kararsız kaldınız. Etraftan duyuyorsunuz. Duymayın. Profesyonellerden duyun. Bir yerlerden bir hisseleri duydunuz. Ama onu mu alayım bunu mu alayım bilmiyorsunuz. Neye göre alacaksınız? O piti piti mi diyeceğiz? Kesinlikle hayır. Finansal okur yazarlığımız olması şart. Özellikle şu gelişen dünyada dostlar finansal okur yazarlığı olanlar her zaman 1-0, 2-0, 3-0 önde olacak. Adı üstünde hisse başı karı yüksek şirketler. Basitçe anlatayım ama bu arada hisse başı karı yüksek olan şirketlere bakacağız. Evet, birkaç tane güzel şirketimiz var. Bunlara bakacağız ve bunlara ücretsiz ulaşabileceğini size bir platformda önereceğim. Hisse başı kar eşittir dedik. Şirket bir yıl çalıştı, çabaladı, 200 birim kar etti. Şirketin toplam lot sayısı diyoruz değil mi? Yani kaç tane hissesi var o şirketinin? Patron ve bende dahil bütün lotların toplamı 100 diyelim. Hisse başı 2 birim kar ediyor şirketimiz. Uğur, şirketin kaç lot hissesi var? Yani toplam kaç adet hissesi olduğunu nereden bileceğim diyorsanız bunu bilmenizde dostlarım 2 saniye. Borsa İstanbul'da bir şirketin kaç tane hissesi vardır? Nerede bulacağım? Ödenmiş sermayeye bakacağız dostlarım. Örnek veriyorum. Bir şirketin ödenmiş sermayesi 3 milyonsa o şirketin 3 milyon adet hissesi vardır. Lütfen burayı unutmayın. Ödenmiş sermaye eşittir toplam lot sayısı. Bu önemli bir konudur dostlarım. Özellikle bu hesaplamayı kendiniz yapabilirsiniz öncelikle. Hangi şirketin HBK'sı yüksek düşük bunu kendi başınıza öğrenebilirsiniz. Türk Hava Yolları'nın uygulamasını açtım. Oradaki sermaye 1 milyar 380 milyon. Bu sermayesine ödenmiş sermaye. Evet. O zaman ben Türk Hava Yolları'nın bu kadar lot adet hissesi vardır diyebilir miyim? Evet diyebilirim. Net karına bakalım. Mesela en son dönem net kar var. Biz buna en son döneme bakmıyoruz. Biz son bir yıllık net karına bakıyoruz. Net karı 182 milyar 326 milyon. Düz hesap yaparım. 182 milyar. Evet. Türk Hava Yolları'nın 182 milyar net karı var. O zaman buraya 182 milyar yazacağım. Toplam lot sayısına bölecektim. Toplam lot sayısı neydi? 1.380 milyar. Bunu böldüğüm zaman Türk Hava Yolları'nın 10 saniye içinde HBK Hisse başı karını bulabilirim? Önemli bir konudur. Özellikle bu konuyu anlatmak istedim. Ha şimdi Uğur bu hisselere gelelim ya da ben bu hisseleri nereden bulacağım diyen dostlarımıza da örnek olabilecek bir tabloyu da sizlere getirmek istiyorum. FİNNET 2000 Plus'a girdim. FİNNET 2000 Plus'ta bakın şurayı açıyorum. Görüyorsunuz burada teknik göstergeler de var. Yani teknik olarak al vermiş hisseler, finansal analiz, büyüme analizleri var. Hisse karşılaştır, net karlar, öz sermaye karlılıklarına var. Bakın burada HBK oranı yüksek şirketler. Bütün bu şirketleri süzüp getiriyor. Şurada hisse başı karı yüksek şirketleri görebiliyoruz. Şimdi dostlarım burada önemli olan hisse başı yüksek şirketleri seçerken yani benim stratejim bu olurdu. BIST 100, hatta daha da güvenli olsun diyorsanız BIST 30, yani borsamızdaki en büyük 30 şirket, borsamızdaki en büyük 100 şirket. Bu oranı kısıtladığınızda güvenlik payınız daha doğru olur HBK'yı yorumlarken. Çünkü bazen şişmiş fiyat hareketlerine denk gelebilirsiniz. O yüzden diyorum. Örnek vermem gerekirse şu an yatırım tavsiyesi olmadan birkaç şirkete bakmak istiyorum. Hani bu bizim bildiğimiz BIST 100 hatta BIST 30 şirketler arasından örnek vermek gerekirse mesela dostlarım şöyle bir baktım. Fortoto hisse başı karı 145'miş. Bir adet hisseyi 145 TL kar yapıyormuş. Örneğin Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları da 132. Şimdi dostlar ona göre görece biraz daha küçük şirketimize bakalım. İhracatçı bir şirketimiz olsun. Bence bu da Ege Endüstri olabilir. İhracat oranı yüksek ve hisse başı kar oranı yüksek şirketimiz 282 Ege Endüstri. Şimdi dostlarım bir tane daha alayım. Onlara görece daha küçük bir şirketimiz olsun. Isparta'mızdan bir şirket de alalım. Tabii yatırım tavsiyesi işin esprisi. Göltaş. Göltaş'ta yazalım. Göltaş'ın HBK'sı kaçmış? 123. Evet, bu da Göltaş. Ben size video başlarken şunu demiştim. HBK'sı yüksek şirketin aslında sadece hisse başı kar oranı yüksek deyip geçmememiz lazım. Aslında benim şu an ilk gözüme çarpan bu şirketlerimize baktığım zaman şunu görebiliyorum ben. Bedelsiz potansiyeli yüksek şirketler. Bedelsiz potansiyeli neydi diyen dostlarımız eski videolarımızı zaten görebilirler. Sıfırdan başlayarak formülize etmiştik ama o konuya tekrar girmek istemiyorum. Belki başka bir videoda yorumlarınıza göre onu tekrar anlatabilirim. Bedelsiz potansiyelinde şunu bilmeniz yeterli dostlar. Bir şirketin az lotu varsa, bakın az lot ve yüksek karı varsa bu şirkete biz bedelsiz potansiyeli yüksek şirket diyebiliriz. Formülize tamamen farklı, onun formülizasyon halini tekrar anlatmamak için diyorum. Şimdi baktığımız zaman az lotu bizim HBK'da da ortak nokta. Az lot ne demekti? Yani ödenmiş sermayesi düşük şirketler karına göre. Şimdi Türk Hava Yolları'nın ödenmiş sermayesi Ege Endüstri'ye göre çok çok yüksek. Ege Endüstri'nin yanlış hatırlamıyorsam 3 milyon civarı bir ödenmiş sermayesi var. 3 milyon adet hissesi var. Net karı 150-200 milyon, 300 milyonsa evet bunun da bedelsiz potansiyeli yüksek diyebilirim. Ama ben şunu kesin bir şekilde söyleyebilirim.
HBK'sı yüksek şirketler ayrıca bedelsiz potansiyeli yüksek şirketlerdir. O yüzden bu ikisini unutmayın dostlarım. İki bilgiyi cebimize atın. Yani ben aslında HBK'sı yüksek bir şirket bulduğum zaman şunu da diyebilirim. Evet, bedelsiz potansiyeli yüksek şirketler. Örnek vermem gerekirse dostlar, mesela burada daha bir sürü şirketimiz var. Ve listeye ben baktığım zaman şunu görüyorum. Bedelsiz potansiyeli yüksek şirketler yazsam çoğu şirket buradaki ortaklardan olur. Mesela Doko var, sonra ne bileyim Yibitaş var. Ama ben biraz daha büyük şirketlere bakıyorum. Yani şu da yanlış. Bir şirketin sadece HBK'sı yüksek diye portföy alınmaz. HBK'sı yüksektir, ihracatçıdır, şirket büyüyordur. Şirketin gerçekten bedelsiz potansiyeli iyiyse ben onu alırım. Mesela Konya'yı da görüyoruz. Konya'yı da zaten bedelsiz potansiyeli yüksek olan şirketler arasında biliyoruz. Şöyle aşağı doğru indiğim zaman dostlarım Doğuş Otomotiv var. Mesela Doğas. HBK'sı yüksek şirketleri seçerken dikkatli seçelim. Gerçekten bu şirketler arasında bir portföy oluşturacaksa hep şunu diyorum ya, portföy yaparken farklı farklı sektörler olsun ama farklı farklı sektörler de yetmez. Farklı farklı özellikleri olan hisseler olsun. Yani portföyümde HBK'sı yüksek olan bir şirkette koyayım. Bedelsiz potansiyeli de aynı zamanda yüksek olan şirketi HB'me açacağım. O yüzden önemli bir konudur. Ben buradan dostlar Finnet'in bu uygulamasından bakıyorum. Ha zaten bu Finnet'e nasıl ulaşacağınızı da söylemiştik. Sağ olsun MARBAŞ Menkul bizde burada ciddi şekilde yardımcı oldu. Özellikle takipçi dostlarımıza büyük jest yaptılar. Yani ne dersek bizi kırmadılar açıkçası. Bu Finnet'i ben sürekli kullanacağım. Sizin isteğinize bağlı dostlar. Herhangi bir ücret istemiyoruz sizden. O yüzden ben size fayda sağlayabilecek bütün uygulamaları burada size sunmaya çalışıyorum. Videonun altına da koyarız. O linkten kayıt olabilirsiniz. Hem Marbaş Menkul'den ciddi şekilde daha az komisyon ödeyerek daha kaliteli hizmet alabilirsiniz. Yani daha az komisyon ödemek bir marifet değil. Daha az komisyon öderken daha iyi bir hizmet alırsanız, arkanızda profesyonel bir destek olursanız finansal piyasalarda sarsılmazsınız. Ha, arkanızda bir profesyonel destek yoksa o hisse al der, enişten hisse al der, berber hisse al der, o bu hisse al der, paranız pul olur. O yüzden biz burada size tanıtım yaparken de bize kızmayın dostlarım. Burada öncelik size fayda sağlayacak. Ondan sonra biz bize fayda sağlayacak konusunu biz kendi içimizde konuşur, tartışırız. Ama size fayda sağlayacaksa öncelik bir o olsun. Biz profesyonel destekten bahsediyoruz. Bazı dostlarımız yanlış anlayabiliyor. Burada dostlarım hep şunu diyorum. Finansal piyasalarda kazanmak istiyorsanız cevabı nettir, profesyonel destektir. Çünkü sen HBK'yı bilmiyorsan hangi hisseyi alacağını bilmezsin. Burada zaten MARBAŞ Menkul bizim takipçilerimiz, bizim kayıt formumuzu doldurarak onlardan hesap açtıranlara iki uzman sözü verdi. Yani o kuruma ulaşıp da ulaşmama ihtimaliniz yok. Hani hangi hisseyi alacağım ya da bana rapor anlatın. Ha bu ara hangi hisseyi alayım? Mesela şunu sorabilirsiniz. Hangi sektörler 2025'te ön plana çıkacak? Ben 2025'te ciddi bir param gelecek ya da 2025'te borsaya gireceğim. Lütfen bana 2025'te öne çıkan sektörleri söyle dediğiniz zaman oradaki bakın bizim takipçilerimize özel iki tane uzman size fazlasıyla yardımcı olacak. Bunda kesinlikle onların sözünü aldık. Bu Finnet'i de ücretsiz olarak kullanabileceksiniz. Size tanımlayacaklar.
Linki bırakıyoruz dostlarım, ona dikkat edin. Evet dostlar, bence HBK'yı güzel bir şekilde öğrendik. Bedelsiz potansiyel furyası olur. Her zaman olmaz. Ama bazı dönemlerde işte Mayıs ayında bir bedelsiz, işte şirketin genel kurulunda bir bedelsiz çıkacak mı diye oradan şirketler hareketlenebilir. Bedelsiz versin ya da vermesin önemli değil. Ama o borsa o hikayeyi hep satın alır. O yüzden önemli bir konudur dostlarım. Lütfen HBK oranı küçümsemeyin. Şirketlere neden yatırım yapıyoruz? Şirketler büyüsün. Şirketler neyle büyüyor? Net karla büyüyor. Net karını nasıl bulacağım? Yani ben bir lot hisse aldım. O bir lotuma karşılık şirket ne kadar kar ediyor? İşte formül bu. İşte sayfa bu. Tabi burada teknik destek de alabilirsiniz. Örneğin Türk Hava Yolları'nı açarsınız. HBK'sı yüksek bir şirket. Çünkü sadece yüksek diye yatırım yapılmaz. Burada da temel analize bir giriş yaptınız ama teknik analizde de faydalanmanız da daha garantici olur. Ben öyle yapıyorum. Yani ben bir şirketin temel analizine bakıp bu şirket güçlü diye almıyorum. Ben temel analize bakıyorum ama teknik analize de bakıyorum. Teknik analiz hikaye değil, temel analiz hikaye değil. İkisi de birbirini bütünleyen, hatta teknik analiz temel analizi kopya veren bir şirkettir. Bir şirkette manipülasyon yoksa, sürekli artıyorsa niye artar? Karlıdır, o yüzden artar. Bakın mesela ben Türk Hava Yolları'na şunu çizebilirim. Burada bir üçgen alanı var. Türk Hava Yolları tabi yatırım tavsiyesi değil dostlar. Şu an gelişi güzel bakıyorum, aman diyeyim. Burada bir kırış var. Bakın buradaki mavi çizgide 200 günlük hareketli ortalama. Ford Oto'ya bakalım. Madem hani bir ufak bir de teknik olarak inceleyin. Ford Oto'da mesela 200 günlük hareketli ortalamanın altında, 200 günlük hareketli ortalamanın ben majör bir destek veya direnç bölgesi olduğunu biliyorum. Majör derken önemli bir destek direnç olduğunu biliyorum. Ford Oto'nun tamam temelinde güzel bir şirket, bunu zaten tartışmaya gerek yok ama acaba teknik olarak da mı hisse hazırlanmış? Mesela buna da böyle bir üçgen çizip yapabilirsiniz. Tabi burada bakın 200 günlük hareketli ortalamanın da aslında ne kadar önemli bir hareketli ortalama olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Mesela burada 200 günlük hareketli ortalama direnç olmuş. Yani direnmiş, kafasına vurmuş, indirmiş. Burada ciddi bir atak yapmış ama bu 200 günlük hareketli ortalama mıknatıs gibidir. Yakasına yapışır hissenin. Yukarıya giderken de aşağı asılır, aşağı giderken de asılır. Bizim istediğimiz Türk Hava Yolları'ndaki gibi şu 200 günlük hareketli ortalamayı geçmesi. Çünkü ilk direnci, sonra da şu üçgenin dışına çıkması. Bu üçgenin dışına çıkarsa rahatlayabilir. Temel olarak bakın, teknik olarak da bakın. Zaten teknik olarak da dostlarım katılda dostlarımızın isteği üzerine ciddi bir teknik analiz eğitim serisi yaptık. Oradan da bakabilirsiniz. Sadece HBK'sı yüksek diye şirket alınmaz. Ama seçeceğiniz HBK'sı yüksek şirketler BIST 30'un içindeyse daha güvenlidir. Siz BIST 30'un dışına çıkarsanız, hatta BIST 100 dışına çıkarsanız, mesela orada vardı, ben onları hiç dillendirmedim. BIST 100 dışındaki HBK'sı yüksek şirketlere çıkarsanız o zaman dostlar tek başına buna bakmayın. Lütfen ama lütfen diğer rasyolara, yani oranları da bakın diyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Uğur bu seri devam etsin ya. Hem öğrenelim mantığını hem ekranda bakalım diyorsanız yorum yazmayı unutmayın. Çünkü YouTube'un raconu neydi? Yorum yaz. Yorumları yazmayı unutmayın. Hem etkileşim olsun hem hep beraber büyüyelim.